Herkese merhabalar. Ben Kripto Madenciniz Ahmet. Umarım görüşmeyeli iyisinizdir ve sıkıntısız bir şekilde madenciliğinize devam etmektesinizdir. Bugünün videosu biraz üzücü bir video. Tesisimi 3 günlüğüne kapatmam gerekiyor. Biliyorsunuz ki dünyada ciddi bir enerji krizi baş göstermeye başladı. Bunun arz talep ilişkisinden çok İran'daki teknik arızalar ve Rusya'daki gerginliklerden kaynaklı olduğunu düşünüyorum. Yani talepteki aşırı artış değil de arzdaki bazı aksamalardan dolayı olduğunu düşünüyorum ve umarım böyledir. Eğer böyle değilse bizi çok daha kötü günler bekleyecektir. Şimdi İran'daki doğalgaz arızasından dolayı Türkiye'ye gelen doğalgazda bir sıkıntı, bir azalma meydana geldi. Böyle olunca muhtemelen elektrik tüketimleri de daha çok artınca elektriğe de bir yasaklama geldi. Belki bunun haberini görmüşsünüzdür. 3 gün boyunca Türkiye'deki tüm organize sanayilerde üretimi durduracak şekilde doğalgazda ve elektrikte kısıtlamaya gidildi. Hatta şöyle ki temel ihtiyaçlar, yani ısınma dışında herhangi bir şekilde elektrik harcanmaması yönünde mesajlar geldi. Bu mesaj bana da geldi. Böyle olunca ben de ne yazık ki 3 günlüğüne tesisimi kapatmak zorundayım. Üzüldüm, <laughs> üzülmedim değil. Ama bunu bir fırsata çevirmek istiyorum. Biliyorsunuz sıvı soğutmaya geçecektim. Bu esnada tüm tesisteki her şeyi buna hazır hale getirmek istiyorum. Zamandan kazanmış olurum. Neyse ki stokta bulunan videolarım var. Bu yüzden bu süre zarfında video atmaya devam edebileceğim. Şimdi bu olay 3 günlük bir olay olsa da devamı da gelebilir. Beni korkutan şey aslında bu işin devamının gelmesi. Şu şekilde devamının gelmesi. Kripto para piyasasındaki bu düşüşü de zaten az önce bahsettiğim enerji krizine bağlıyorum. Şimdi baktığınızda kripto para piyasası dünyadaki elektrik tüketiminin sadece binde 8'ini kullanıyor. Yani bakıldığında aslında çok da büyük bir oran değil. Fakat konu burada ne yazık ki oran da değil. Biliyorsunuz ki bu kripto para illeti devletler için biraz sıkıntı. Onlar için çünkü karlı değil, mantıklı değil. Bir şekilde yarar sağlayamıyorlar. Yani bunu şöyle düşünebilirsiniz. Ortada akan bir musluk var ama bu musluğun altına devletler kendi kovasını koyup oradan bir kar elde edemiyorlar kripto para piyasasında. Böyle olunca da sözde enerji krizinde bir tasarrufa gidilmesi gerekiyorsa elbette ki bu çok enerji yakan değil de en az yarar sağlayan kalemlerden olmalı. En az yarar sağlayan kalem nedir devletler bazında? Tabii ki de kripto paralardır. Böyle olunca da ne yazık ki şu an dediğim gibi bu sözde enerji krizini aşabilmek için madenciliğe ciddi yasaklar gelebilir. Bu beni gerçekten aslında korkutan bir konu. Yasak gelmese bile kripto para piyasası dünyanın gözünde bir öcü olarak anılmaya başlayabilir.
Çünkü tüm bu elektrikle ilgili sıkıntıların tek sorumlusu kripto paralar olarak lanse edilebilir. Böyle bir şey önceden yaşandı mı? Evet, yaşandı. İran'da biliyorsunuz elektrik kesintilerinden dolayı suç madenciliğe atılmıştı ve madencilik yasaklanmıştı. Ama bakın, madencilik yasakken hala elektrikle ilgili veya doğalgazla ilgili sıkıntılar yaşamaya devam ediyorlar. Yani baktığınızda aslında suç madenciliğin değil. Bunun dışında şu an için biliyorsunuz Rusya'nın da madenciliğe yasak getirme ihtimalleri konuşuluyor. Şimdi Rusya gibi enerji devi bir ülkenin madenciliğe yasak getirmesi demek ne yazık ki Türkiye gibi enerjiye bağımlı bir ülkenin de madenciliğe yasak getirme ihtimallerini arttırıyor gibi. Ama bakıp göreceğiz. Ben ne diyordum bir önceki videolarda? Türkiye bu konuda bir yasak getireceğini düşünmüyorum. Sonuçta para kazandıran bir sektörde Türkiye'nin buna sırt çevireceğini asla düşünmediğimi söylemiştim ama şu an geldiğimiz noktada ne yazık ki ülkenin bel kemiği olan, üretimde bel kemiği olan tüm organize sanayilerde 3 günlük bir üretim kesintisine kadar gidilebilecek bir enerji krizinde madencilik tabii ki de yasaklanabilir. Umarım böyle bir şey olmaz. Bu video biraz karamsar ve korkutucu bir video oldu, farkındayım. Ama bazı gerçekleri de konuşmak zorundayız. Bir sonraki videoda umarım çok daha iyi haberlerle karşınıza çıkarım. Sevgi ve saygılarımla herkese bol eşler diliyorum.